Sevgili dostlar, bugünkü kurulumuzda Çorlu'dayız. Çorlu Şahbaz Köyü'nde on çarpı on beş yüz elli metrekare çadır isteyen müşterilerimiz için bu bir örnektir. Yine her zaman olduğu gibi yanlarda şeffaf akıllı pencere, dışarıdan yabani hayvan girişini önleyici tel mevcut. Yukarıda ustalarımız yaptığı baca sistemleri, ön tarafta bir tane, arka tarafta gerektiği zaman bir kapı, kapı üstlerinde yine bu şekilde içeri ve yukarı açılan şeffaf havalandırma penceremiz, pencerelerimiz mevcut. Yine bu çadırın şöyle içerisine girelim. Bakın. on çarpı on beş yan yükseklik iki metre. Orta yükseklik beş metre. Sağlı sollu şeffaf havalandırma pencerelerimiz mevcut. Çorlu Şahbaz Köyü'ne hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Burada da yine ufak bir sorun oldu. Nedir? Çadır on metre, saha on metre. Müşterimiz biraz sonra gelir. Burayı eşecek, tekrar etek yere serilecek. Ondan sonra da brandasının üzerine eşmiş olduğu toprak atılacak. Bu şekilde.